Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Rope Hero vice Town oynayacağız. Rope Hero vice Town 2 oynayacağız. Ay, Rope Hero vice Town oynayacağız. Haberiniz olsun. Arkadaşlar, ilk videom olduğu için hani biraz şey tecrübesizim, editlemeyi falan birazcık unutmuş olabilirim gramdan. Hani biraz sade bir video olacak. Üzgünüm. Daha önceden dedim hileyle bu arada, haberiniz olsun. Karga var bu arada, bu Adana'da olduğumuz için, hani Adana'da yaşıyoruz ya. Karga fazla bu arada. Ben yine de sizin için video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar amacımız ne olsun? Bir askeri alana gitmeye dersiniz. Şu arabayı alalım ilk. Ya buraya geçemezsin. Atlayacağım ben illa bu arabaya. Daha demin video atmıştım ama ne oldu diye soracak olursanız tabii ki ses çok kötü çıkmış yani. Sesim fullendiği için hani nasıl desem güzel atlamaydı bu arada. Sesini kısacağıma sesini yükseltmişim. Haberim de yok benim. İşte o anda şunu bunu derken gittik. Şuradan atlayalım ya. Hem bir kere dur. Harita ezbere biliyorum ama şu tarafa doğru gideceğiz. Normalde ben buradan atlıyordum. Bana ne oldu ya?
Hold it right there.
Kır şurayı, kır kır kır. Hayır hayır hayır.
Hold it right there.
Sevmem ben böyle şeyler. Atla şuradan.
Heads up.
Benim buradan acil kaçmam gerekiyor. Şu polis arabasını bana versin izleyeceğim için polisler bu arada şeyler. Ağa da atamıyoruz. Şunu kadar alırsam iyi olur ya. Reklamı geç. Arkadaşlar bize bunu çıkardı nedense. Bak 5 tane şey geldi. Neyse. Hileli yani, sıkıntı yok. Ne azalsa ne olursa hepsini çoğaltabilirim. Şöyle bir ön kaldırmaya ne dersiniz? İzleyin. Ovala bas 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 bas. Recep İvedik mi lan o? <laughs> Uçağa bineceğim. Tankla gideceğim. Satın alacağım ama tank nedense bu oyunda pembe yani nedense. Bilmiyorum sebebini ama pembe. Askeri alana gidelim mi?
Hold it right there.
Evet. Bir tane askeri alan var. Ben tanklı olan bölgeye gideceğim. Ay ya bu salak ya. Gerçekten onu senin gibi salak görmedim, neyse. Şuradan zıplamam gerekiyor onun için.
Aksiyona gerek yok. Kanalıma burada aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yani. Şuradan geç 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 geç. Ne bileyim. Arkadaşlar ben bunu daha çok video çekmeyi istiyorsanız kanalıma şuradan like atıp abone olabilirsiniz yani. Şimdi. Ne yapıyorsun baba? Kanka olacağım ama onun için birazcık şunları bir eğlenebilir miyim lütfen? Eğleneceğim size. Bas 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 bas. İndi bakalım. İn bakalım. Sen de. Sen. Hop. Oğlum niye inmiyorsun ha? Lan oğlum. Öyle bir. Sen de öl. Sen de. Tank alacağım bir dakika. Sana pembe tank alırız ha. Öyle yapmam yok mu ha? Herkese ezip geçerim. Denmeye denmem derman. Vermeleri derman bismillah. Çık lan şuraya çık. Oğlum bak sen tanksın tank. Şuraya çıkman gerekiyor. Böyle Vice Town 2 var bu arada bir de. Yukarıda gak deli diyorlar. Burada gak yani. Sıkıldım. Tüfek alacağım elime, kargayı öldüreceğim yemin ederim bu arada gerçekten oyundayım. Bu ne lan böyle? Kapıyorlar abi. Bu arada bu videoyu izleyin tabi. Ana dur, robot gelmişken bak size şöyle robotu göstereyim. Öl bakayım aşağı. Ben uçak sipariş edeyim mi bu arada? Yok ben uçak sipariş edip geleceğim. Hop arkadaşlar uçağımız geliyor. Nereden geliyor? Hop buradan. Direkt dibinde. Bin hemen. Uç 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 uç. Oha bombalar atıyor ama. Hemen tamir et şu aracı. Uç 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 uç. Şundan hızlı git lan. Ben şundan da hızlı gidemiyorsan ne bileyim yani. Oğlum sen ne kadar hızlısın lan.
Oğlum çok hızlı. Çok hızlı. Sen oğlum ya. Tamam. Tamam arkadaşlar. Görevleri de yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin yani, her şey yapacağım. Oğlum dönmüyor ki yani. Oğlum şuraya bir yere park etsin. Şurası falan park et. Şimdi istiyorum. Hepinizi yiyeceğim oğlum. Sizi bekleyin, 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 bekleyin. İlk şu bücürleri indireceğim. Ben de çok ya. Öldüm ya. Çok sıkıcı. Neyse. Bilmiyorum ya. Polis aracı yok mu? Oğlum çok Recep İvedik'e benziyor lan. Morisi göstereyim şöyle. <laughs> Aa, Recep İvedik. Aa. Recep İvedik kayıt çarpı olacak olmasın. Böyle bir jeton oyunu yapıp buna bir 5 like falan gelirse oynarım. Oha. Arkadaşlar daha demin camideki hoca öyle mikrofona bağırdı ki yani camiden uzağız yani bayağı. Adamın ta öbür tarafı dermişim yani bayağı uzakta yani. Nedense çok pis vardı hoca. Nasıl durdu bilmiyorum. Bakın arkadaşlar buradan nereye geldim. Futbol sahasına hep yapmak istediğim şeyi şimdi yapmak istiyorum. İyi izleyin babayı. Oyunun en güçlü silahı arkadaşlar. İşte size göstereceğim. Bu değil bu arada oyunun en güçlü silahı yani haberiniz olsun. Oyunun en güçlü silahı bu arkadaşlar. Harita aslında varım ki bu. İyi izleyin. Gördünüz mü? Şuraya atayım hatta. Bana yakın olmasın çünkü bak her şeyin full ya. Kendim atacağım ne olacak? Tekli bütün zırhların hepsini kırdı arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Tabi arkadaşlar bence bugünkü videomuz da bu kadarcık olsun. Orada 10 dakika oldu bir şey değil yani. Bence bayağı bir fazla oldu.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.